Evet değerli izleyenler, gündemin öne çıkan başlıkları tabii ki siyasi arenada hareketlilik diyoruz. Her zaman dünyanın mücadele ettiği Covid pandemi süreci de yine öne çıkan başlıklar arasında. Ekonomi bir tarafta, dış politika var, Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri yaptırımları vesaire derken evet gündem yoğun ama en önemli temeli kaçırmamamız gerekiyor. Gündemimiz yani geleceğimiz, çocuklar yani eğitimimiz. Özellikle pandemi sürecinde ciddi bir e, sıkıntılı sürece girdiler, hatta gerilemeye gittiler diyebiliriz. Peki eğitimde neler oluyor? Türkiye eğitimde nasıl ataklar yapması gerekiyor? Bütçe görüşmeleri var. Eğitime ayrılan bütçe ne olmalı? Çünkü özellikle pandemi sürecinde ekstra derslikler açılması gerekirken hatırlayalım, bu sene pandemi sürecinde ek derslikler de açılmadı. Bütçe yeterli mi olacak? Tüm bu ayrıntıları Skype bağlantısıyla stüdyomuza konuk olan Sayın Orhan Yıldırım'a soracağız. Eğitim İş Genel Başkanı. Sayın Yıldırım, yayınımıza hoş geldiniz. İyi pazarlar efendim.
İyi pazarlar, iyi yayınlar.
Evet Sayın Yıldırım, şimdi bütçe görüşmeleri devam ediyor. Önce buradan başlayalım. Eğitime ayrılan bütçe her zaman dillendiririz, yeterli bulmayız. Aslında sonuç olarak da görüyoruz. Özellikle bir de pandemi süreci geldi üzerine. Keza öğretmenlerimizin sıkıntıları var. Öğrencilerimizin hem eğitim hem psikolojik sıkıntıları da devam etmekte. Sizin de bu konuda çalışmalarınız devam ediyor. Önce süreci sizden dinleyelim. Sonra da bütçe görüşmeleriyle ilgili fikirlerinizi alalım. Buyurun lütfen.
Evet, öncelikle eğitim konusuna tekrar tekrar yer vermiş olduğunuz için tüm eğitimciler adına teşekkür ediyoruz. Çünkü az önce hep beraber izlemiş olduğumuz meclisteki tartışmaların özü, Türkiye'deki eğitimin e, halka yansıtılmaması, tam anlamıyla verilememesi, herkesin adil bir şekilde fırsat eşitliği içerisinde eğitim imkanını alamamasıyla kaynaklı. Çünkü halkımız gerçek bir eğitimden topyekun olarak geçirilebilse, çağdaş bilimsel bir laik eğitimin ülkede tüm eğitim kurumlarında yerleşik olarak verilebilmiş olsa idi, ne meclisteki tartışmalardaki bu e, üslup dediğimiz seviye sorunu yaşanabilirdi, ne de e, meclisteki vekillerimizin birbirleriyle atışmalarındaki Türkiye'nin gerçekliği bu boyutta olumsuz duruma düşmezdi. Çünkü bir ülkede siz eğitimi doğru bir şekilde planlayıp yönlendiremiyorsanız, çocuklarınızı ülkenin geleceği ve dünyadaki uluslararası ölçeklerde gelecek meslekler, gelecek, gelecek eğitim konusunda doğru tespitler, bilimsel veriler eşliğinde çocuklarımızı kendi yetenekleri doğrultusunda ve ülkemizin gerçekleri ve ihtiyaçları doğrultusunda mesleklere yönlendiremiyorsak, çocuklarımızın almış olduğu eğitim ve diploma ile mezun olduktan sonra kendi alanlarında kendi geleceklerini kurmaları ve Türkiye'nin geleceğine de üretim anlamında katkı sunacak bir işe yerleştiremiyorsanız, elbette ki e, meclisteki vekiller de e, eğitim gündeminin dışına çıkıp Türkiye'deki insanlarımızın birbirlerine karşı aslında olmayan ama var olmuş gibi, sanki birbirine düşmanmış gibi dil ve üslup kullanmalarını e, hezeyan ve e, garipseyerek izlemek zorunda kalıyoruz.
Evet.
Bizler e, Türkiye'deki eğitim sorununun özünden doğru bir şekilde yönetilmediği, yönlendirilmediği ve ülke kaynaklarımızın da tüm çocuklarımıza anayasamızın öngörmüş olduğu hüküm doğrultusunda eşit ve adil bir şekilde fırsat eşitliği şeklinde sunulmadığını yıllardır söylüyoruz ve bunu kamuoyuyla da paylaşıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığımız işte uzun süredir uzaktan eğitim kavramı içerisinde sürekli olarak uzaktan eğitimin çocuklarımıza iyi bir şekilde verildiği, ulaştırıldığı, çok az bir aksama olduğundan bahsediyor. Biz ise tam tersini söylüyoruz. Uzaktan eğitim sürecine Milli Eğitim Bakanlığı çok kötü bir şekilde girmiştir ve ne yazık ki yaz aylarını iyi bir şekilde değerlendiremediği gibi iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim sürecine de aynı eksiklik ve olumsuzluklarla birlikte başlamıştır. Bugün tespit ettiğimiz sayı dört milyonun üzerinde bilgisayarı, tableti olmayan, internet erişimi olmayan, olsa bile internet erişimi yetersiz olan ya da ebeveynlerinin cep telefonundan öğretmenlerinin canlı dersine katılma durumunda olan çocuklarımızın üzüntülerini, yoksunluklarını sürekli olarak takip ediyoruz. Herhangi bir çare bulamıyor olmaktan ötürü de tüm eğitimcilerimiz ciddi bir rahatsızlık içerisinde.
Evet. Sayın Sayın Yıldırım, araya giriyorum da tam bu noktada on öğrenciden dördü zaten E B A'yı yetersiz buluyormuş bir araştırma var.
Vicdanen
Uluslararası eğitim araştırmalarında son bir yıldır eskiye göre e, daha başarılı sonuçlar alınıyor denilmişti ve e, bu başarı eğitim sistemi düzeldiği için mi alınıyor, nasıl alınıyor? Bununla ilgili bir araştırma yapılıyor ve on öğrenciden dördü de E B A'yı yetersiz buluyor. Şimdi bu noktada şunu so- sormak isterim size. Çok üniversite açmak, çok okul açmak, eğitim sisteminizin iyi olduğunu göstermez. Bunun dünyada örneklerini görüyoruz. Keza birçok üniversite mezunu işsiz kalır. Kaliteli eğitim aslında bir noktada dediğiniz çok net, kaliteli eğitim parayla da olan bir şey değil. Yani eğitim sisteminin temelden düzenlenmesi gerekiyor diyebilir miyiz? Bununla ilgili önerileriniz de nelerdir mesela?
elbette ki bakın eğitim öğretimin belli başlı temel ayakları vardır. Bunun bir tanesi tabii ki eğitim kurumlarının tüm Türkiye'de tüm çocuklarımıza eğitim göreceği sınıf ve seviye düzeylerinde okul öncesi, ilköğretim, ortaöğretim, lise, meslek lisesi, özel eğitime çocuk, özel eğitime ihtiyaç duyan çocuklarımızın eğitimle ilgili alanları, spor liseleri, fen liseleri, meslek liseleri, meslek liselerinin günümüze uyarlanmış atölyelerindeki teknolojik araç gereçlerin temini, E, yaygın eğitim, uzaktan e, yaşı ilerlemiş olan, örgün eğitim dışına çıkmış olan vatandaşlarımızın yaygın eğitimi ve elbette ki sonrasında da üniversitede seçmiş oldukları alan ve bölümlerle ilgili çocuklarımızın kendini geliştirmeye yönelik olarak alacak oldukları eğitimdir. Şimdi bu ayaklarla ilgili en başta gelen sıkıntı Türkiye'de az önce sizin de bahsetmiş olduğunuz e, okul eğitim kurumlarının gerek Milli Eğitim Bakanlığı bünyesindeki gerek üniversite bünyesindeki eğitim kurumlarının çocuklarımızın görmüş olduğu, görmeye çalıştığı eğitimle ilgili, mesleki gelişimle ilgili ya da yetenek gelişimiyle ilgili hazır olmamış olmasıdır. Yani sadece dört duvar yapıp içine üç tane sıra koyduğunuz zaman o gerekli olan ihtiyacı karşılayamıyorsunuz. Yani gerekli olan ihtiyaçları karşılayamayınca da bu okulu kazanmış olsa bile çocuklarımız görmüş olduğu eğitimin yeterli olmaması nedeniyle mezun olduklarında sahaya çıkıyorlar ve sahada aslında okullarda çok da fazla bir deneyim, tecrübe ve ihtiyacı olan eğitim seviyesine ulaşmadıkları ne yazık ki iş yerlerine, kurumlara, fabrikalara gittiklerinde kendi karşı karşıya kalıyorlar. Bu da tabii ki öğrencilerimizi ve eğitim seviyemizi aşağı doğru düşürüyor. Peki bunlar yapılamaz mı? Mesele bu. Hani bütün bakanlar geliyor ve sürekli olarak aslında olmayan ama iyi olmuş gibi, iyi bir şeyler yapmış gibi kamuoyuna bilgi vermeye devam ediyorlar. Biz Sayın Ziya Selçuk da ilk bakan atandığı ilk günden itibaren eğitimden gelmesi nedeniyle eğitimin sorunlarına vakıf olup acaba Cumhurbaşkanı'nın da kendisini tercih etmesinin gücünü de kullanarak Cumhurbaşkanlığından ve hükümet bütçesinden milli eğitime personel giderlerinin dışında ihtiyaç olan gerçekten ciddi mali kaynağı temin edebilir mi? Bunu ikna edebilir mi diye düşünmüştük. Ama görünen odur ki Milli Eğitim Bakanı e, sıkılmadan mesela öğretmen maaşları ile ilgili dokuza bir öğretmen maaşının dört bin üç yüz altmış dokuz T L olduğunu sanki iyi bir e, maaşmış, iyi bir ücretmiş gibi e, mecliste bunu sunabiliyor. Aynı Sayın e, Ziya Selçuk'a biz söylüyoruz. Bakın diyoruz, İçişleri Bakanlığı'nın almış olduğu bekçiler, polisler, yeni başlayan yani e, lise mezunu polislerden bahsediyoruz. Lise mezunu bekçilerden, ortaokul mezunu bekçilerden bahsediyoruz. Aldıkları maaşın beş bin üstü beş bin beş yüz lira olduğunu, bunların hakkını aldığını, hakkını alamayanın kendisinin bakanlığına bağlı e, öğretmenler, eğitim çalışanları, memurlar, hizmetliler, akademisyenler, üniversitedeki teknik elemanlar olduğunu, bununla ilgili hiçbir adım atmamasını da ne yazık ki özel okullaşma sektöründen gelmesine bağlıyoruz. Çünkü özel okullarda kendi okulları dahil olmak üzere özel okullardaki öğretmenlerimizin de bir e, köle gibi çalıştırıldığını, asgari ücretle almaları gereken ücretin çok altında çalıştırıldığına bağlıyoruz. Biz öğretmeniz. Evet, şu anda uzaktan eğitim başladı. Kamuoyunun yanıldığı bir noktanın da altını çizerek devam edelim.
Bakın yüz yüze eğitim, öğretmen sabah sekizde gider, öğlen on ikide birde sabahçıysa, tek günse, tekli bir eğitimse dokuzda başlar, üçte tüm eğitimi, öğretimi okulda biter ve evine gider. Evinde de elbette ki biliyorsunuz öğretmenler evinde de eğitim çalışmasını, hazırlıklarını sürdürür.
Evet.
Ancak şu anda uzaktan eğitim başladığı günden bu yana ne yazık ki Milli Eğitim Bakanlığı'nın E B A'nın internet erişiminin kapasitesinin otuz kırk binlerden Haziran ayında üç yüz bine, Eylül, Ekim, Kasım'larda da ancak bir milyona çıkartabilmiş olmasının yetersizliği nedeniyle öğretmenlerimiz uzaktan canlı dersi sabah dokuzdan başlıyor, akşam sekiz kırka kadar, bakın yirmi kırka kadar canlı dersi sürüyor. Üstelik cumartesi de dahil buna. Şimdi tüm öğretmenlerimiz aslında üzerine tanılı bir görev olmamasına rağmen, hani mesai saatleri içerisinde üzerine atılı olan e, becerisi, yeteneği ve e, atanmasını teşkil eden mesleğini sürdürmekle ilgili sorumlu olmasına rağmen burada çocuklarımız mağdur olmasın diye tüm öğretmenlerimiz fedakarca sabah dokuzdan akşam dokuza kadar e, her türlü özel hayatından feragat ederek evinde bilgisayarın karşısında bir saat dolu bir saat boş şeklinde sürekli olarak çocuklara eksik olan eğitimini vermeye çalışıyor.
Hı hı.
Yani uzaktan eğitim yüz yüze eğitimden çok daha zor ve zahmetli.
Evet. Sayın Yıldırım bu noktada e, Sayın Yıldırım bu noktada öğretmenlerin evet sıkıntıları bu.
Şimdi bu kadar zor ve zahmetli bir işi.
Aynı şekilde ailelerde çocukların da şöyle bir sıkıntısı oluyor. O çocuk saatlerce bilgisayar başında. Aynı şekilde öğretmen ders vermeye çalışıyor. Çocuğun konsantrasyonu da söz konusu ki biliriz. O yüzden blok dersler bile azaltılmıştır. Belirli bir süre sonra çocuğun konsantrasyonu da az- azalır. Özellikle ilkokul ve ortaokul sürecinde e, bu noktadan bakıldığında aslında verimliliği tartışılır bir durum. E, bununla ilgili sormak istiyorum. Şimdi bütçe görüşmeleri var. Uzaktan eğitimde çok başarılı olmadığımızı söyleyebiliriz. Bu tamamen öğretmenlerle ve öğrencilerle alakalı bir durum değil. Sistemin getirdiği bir başarısızlık olmadı, uyduramadık. Peki bütçe görüşmelerinde daha çok bütçe ayrılsa, okullarda beş altı çocuğa kadar sınıflar indirilebilse, birebir yüz yüze eğitime başlansa, bununla ilgili yeni bir bütçe ayrılsa çalışmalarınız var mı? Çünkü Avrupa'da birçok gelişmiş ülkede bunu görüyoruz. Yeni derslikler açıldı. Maksimum on kişilik sınıflar olunca e, belirli mesafelerde öğretmenler okuluna gidiyor ama biz bunu yapabilecek durumda mıyız? Bir sınıfta altmış öğrenci okuduğu okullar olduğunu düşünürsek bunun için bir çalışma olur mu?
Şimdi,
Yapabilir miyiz? Görüşleriniz nelerdir?
Şimdi tam da bahsettiğiniz e, ifadeden yola çıkayım. Milli Eğitim Bakanlığı bütçe görüşmelerinde kamuoyunu yanıltıcı şöyle bir ortalama rakam vermektedir. İlk öğretimde öğretmen başına on altı öğrenci, orta öğretimde on bir öğrenci gibi e, gerçekle hiç alakası olmayan, örtüşmeyen hem öğrenci sayısı, öğretmen sayısı ve derslik sayısını yan yana koyduğumuzda biz biliyoruz ki şu an Türkiye'de otuz, kırk, elli öğrenciyi geçen öğrenci sayısı var sınıflarda.
Evet.
Öncelikle bunu e, kamuoyunun, halkımızın bilmesi gerekiyor. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın halkı yanıltıcı bilgi vermesinden biz hicap duyuyoruz. Bunu çok açık belirtelim. Çünkü ister Ankara, ister İstanbul, İzmir, Trabzon, Samsun, Adana, Mersin fark etmiyor. Hangi ile giderseniz gidin bir okulun kapısını e, çalın, sınıfın, sınıfı şöyle bir açın. İçeride otuz kırk öğrenci olduğunu rahatlıkla göreceksiniz.
Hı hı.
Evet, pandemi sürecinde çocuklarımız arasında mesafe mesafe konulması gerekiyor ve yüz yüze eğitim, biliyorsunuz ki eğitimin özüdür. Yani uzaktan eğitimle çocuklara e, gerçek anlamda kazanım vermek, dersleri eğitmek, vermek, çocuğun almasını sağlamak ne yazık ki mümkün değil. Burada öğretmenin bir suçu yok. Çocuğun da bir suçu yok.
Evet.
Yani burada suçlu olan tek bir yapı var. Milli Eğitim Bakanlığı göz göre göre pandeminin, salgının artacağı biline biline bununla ilgili hiçbir somut çalışma ve adım atmamış.
Sayın Yıldırım, hiçbir somut çalışma demişken şimdi her sene derslik sayısında bir artış olduğu gözlemlenirdi. Yanılmıyorsam Milli Eğitim Bakanlığı bütçesinde bu sene bu kadar derslik yaptık, bu sene bu kadar oldu diye.
Evet.
Özellikle birçok ülkeye baktığımızda derslik sayılarının pandemi sürecinde üç katına çıktığını gördük geçtiğimiz dönemlerde. Sizin de bununla ilgili bir uyarınız olduğunu hatırlıyorum. Bu süreci iyi değerlendirelim. Derslik sayımız normal zamanlarda olanın iki üç katında derslik yapalım dediğiniz ama tam tersi bir sonuç çıktı.
Hatta
Bu sene derslik sayısında bir artış olmadı değil mi?
bakın, hatta Milli Eğitim Bakanlığı'na yol gösterici ya da onların da aklına geliyorsa bile belki kamuoyunun baskısıyla biraz da elleri güçlenir. Hükümete karşı bunu biraz daha yüksek sesle yapılmasını sağlayabilmelerine olanak sağlamak için özellikle kamuoyunda sizler aracılığıyla, gazetelerimizde ve basın yayın kuruluşları aracılığıyla çok sık söyledik. Bırakınız bu yılki derslik sayısının artmasını, halen inşaatı devam eden okulların ihalesini bile kalan rakamları vermedikleri için ne yazık ki müteahhitler o faaliyetlerini durdurdular. Yani okulların yapımı durdu. Bırakınız yeni ihaleye çıkmayı, yeni okul yapılmasıyla ilgili planlamaların hepsini durdurdular.
Hı hı.
Sebebi de belli. Türkiye'de ekonomik kriz var. Bütün bakanlıklara şu talimat gönderildi. Ek giderleri azaltıcı elinizde ne varsa yapınız. Bütün işe başlanmamış tüm ihaleleri durdurunuz. İhale başlanmış olsa bile daha alt düzeyde ise onları da bekletiniz. Yani bu yıl faaliyetini sürdürmeyiniz. Yani yeni okullar ve yeni dersler ne yazık ki yapılmadı. Ama hiçbir şey yapılamaz mıydı? E biz şunu önerdik bakın. Köy okulları açılsın dedik.
Evet.
Köy okulları halen bina olarak yerinde duruyor bakın. on beş bine yakın köy okulundan bahsediyoruz. Şimdi bunu belediyeler gönüllü oldu. Belediyeler dedi ki bize eğer bu imkan, bu hareket kolaylığı sağlanırsa biz hiçbir ücret talep etmeden köy okullarını faaliyete geçirebiliriz. Devlet bunu ıskaladı. Yapılır gibi konuştular ama bugüne kadar bizim bildiğimiz kapalı köy okullarından açılan yok. Tam tersi.
Köy okullarının önemini de şöyle vurgulayalım mı? Yani birçok yerde internet olmadığı için özellikle çocuklar ciddi sıkıntı çekiyordu.
Evet.
Köy okullarının açılması bu noktada çok önemliydi. Bir de bazı köylerde zaten özel okulların e, imkanlarının da dışında çok az öğrenci vardı. Onlar en azından on öğrenci, yirmi öğrenci dersliklerinde devam edebilirdi demiştiniz değil mi?
Bakın şunu söyleyeyim, rakamı verelim. Şu anda bir milyon iki yüz elli altı bin öğrenci taşımalı.
Evet.
Yani şu anlama geliyor. Bulundukları yerde okul varsa bile o çocukların sayısı az olduğu için köyden, kasabadan, küçük yerleşim yerlerinden bir milyon iki yüz elli bin öğrenci sabahın köründe alınıyor. Tek bir dolmuşa üst üste yığılıyor ve e, daha kalabalık olan ilçe merkezlerindeki okullarda eğitim öğretim görmeleri için taşınıyor. bir milyon iki yüz elli bin. Emin olunuz bu bir milyon iki yüz elli bin öğrencinin eğer köy okullarının açılmasına hareket etselerdi, bu bir aylık bir zamandı, bakın çok fazla değil. Bir ayda bütün okullar açılabilirdi.
Evet.
Atanmamış yüz binlerce öğretmen kardeşimiz var. Bunlar atanabilirdi. Üstelik pandemi koşullarında bunlar taşımalı geldikleri okullara gelmeyecek oldukları için oradaki kalabalık hali azalacaktı ve hükümetin bir türlü çözemediği, sürekli bizim de dile getirdiğimiz dört milyon tablet ihtiyacı olan, internet erişimi olmayan öğrencinin emin olunuz en az bir milyonu bu şekliyle artık tablet ihtiyacı kalmamış olacaktı. Bunu bile yapmaktan aciz, karar almaktan aciz bir tavır gösterdiler. Bunun dışında üniversiteler biliyorsunuz bu süreçte uzaktan eğitim sürecine girdi onlar da.
Evet.
Üniversitelerin bütün kampüsleri duruyor. Kampüslerin büyük binaları ve sınıf ve derslikleri var. Okulların özellikle bu dersliklerin ortaöğretim, yani Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı öğrenciler tarafından kullanılabileceği, dolayısıyla ihtiyaç olunan dersliklerin bu şekilde hızlı temin edilebileceği yoluna da girilmesini söyledik. Bununla da ilgili herhangi bir ortaklaşma ve adım at
Hı hı. Evet. Sayın Yıldırım, e, bütçeyle ilgili görüşmeler devam ederken araya girdim ama özellikle bahsettiğiniz noktalarda bu kadar çok evet bu binalar kullanılabilir. Özellikle ilk orta öğretim çocuklarındaki psikolojik olarak da e, yüz yüze derslerin başlaması ile ilgili önerileriniz vardı. Şimdi bu noktadan hareketle baktığımızda bir sürü de atanmayı bekleyen öğretmen var. Nasıl okullar açılabildi birçok ülkede?
Bir öğretmen sınıfa bakıyor, onu öğrenci var ama sahada da yani o nöbetçi öğretmen kısmında da iki üç öğretmen vardı. Sürekli çocukları uyarıyordu. Ellerinizi ellemeyin, birbirinize temas gibi. Bu noktada da bu kadar ataması beklenen öğretmen de eğer işin içine katılsaydı hem salgının yayılması, evet okul devam ederdi ve birçok öğretmen de çocuklarla daha az beş altı öğretmen çocuk öğretmen başına düşseydi biz bunun önüne geçebilirdik. Birebir yüz yüze eğitimle demektesiniz değil mi efendim?
Kesinlikle şu an Avrupa'da bakın e, salgın en yüksek olduğu ve ne yazık ki en yüksek ölüm oranlarının olduğu ülke e, kıta Avrupa kıtası. E, İtalya dışında tüm Avrupa ülkelerinde şu an okullar açık.
Evet.
Okulları kapatmadılar. Yani okullar neden açık? Çünkü okullarda o ülkelerin hükümetleri hijyen koşullarını sağlamak adına her türlü imkanı sağlamış.
Yeterli öğretmen de var.
Sınıflarda beşer altışar öğrenci var.
Evet.
E, dezenfektan sağlamış, maske veriyor. Getir götür de çocuklarla ilgili servis imkanlarını en az ve en iyi koşullarda yapıyor. Ve çocukların e, salgına yakalanma riskini de e, zaten az olduğundan öğretmenlerle ve eğitim çalışanlarıyla ilgili de gereken tedbirleri almış olduğu için eğitim süreçlerini devam ettiriyorlar.
Hı hı. Evet.
Ama bizde Milli Eğitim ne yazık ki Cumhurbaşkanlığı ne zaman bir yasak kararı alsa okullar bir türlü hijyen koşullarına hazırlıklı olamadığından kronik rahatsızlığı olan öğretmen arkadaşlarımızı okula çağırmak gibi garabet bir karar uyguladıklarından ve her harekette öğretmenlerin ek derslerini keserek öğretmen arkadaşlarımızın pandemi sürecinde hak ettikleri özlük hakkını ellerinden alma girişimi yaptıklarından burada inanılmaz bir eğitim kaosu yaşanmaktadır.
Hı hı. Evet.
Bakınız şu anda az önce bahsettik. Milli Eğitim Bakanlığı'nın tüm personeli, hizmetlisinden memuruna, öğretmenine kadar bu süreçte elinden gelen her şeyi yapıyor. Ama bir meslek lisesi öğretmenlerimiz var. Atölye, atölye şeflikleri, çocukların işliklerde, fabrikalarda ya da atölye dışarıdaki işletmelerdeki çalışmalarıyla ilgili bir kısıtlama olduğunda meslek lisesi öğretmenlerimizin ek dersi kesiliyor.
Evet.
Herhangi bir başka bir şey olduğunda öğretmenimize bir baskı yapılıyor. Şimdi burada öğretmenler bu işin özne noktası.
Hı hı.
Siz ya öğretmenlerle, eğitim çalışanlarıyla bu işi ortaklaşa ve doğru bir yöntemle yaparsınız ya da bu uzaktan eğitim garabeti ve beceriksizliği içerisinde çocuklarımızın olabildiğince eğitim öğretim sürecinden geri kalmasını beraberinde getirirsiniz.
Evet. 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 Sayın Yıldırım, çok teşekkür ediyoruz aktardığınız bilgiler için. Diliyoruz ki en kısa sürede hijyen koşulları, sosyal şartlar, fiziki şartlar oluşturulur ve çocuklarımız yüz yüze eğitime başlar. Öğretmenlerimiz de öğrencilerine kavuşur diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Son bir, bir örnek vereyim, uyarıda bulunmak istiyorum. Çünkü biz uzun zamandır Eğitim İş Sendikası olarak özellikle bu pandemi sürecinde öğretmenlerin ve eğitim çalışanlarının değerlendirilmesine bir şekilde filyasyon ekiplerinde görevlendirmesine karşı çıkmıştı.
Buyurun, buyurun, süremiz azaldı. Evet.
Bunu ilk önce Kocaeli'de yaptılar, Tekirdağ'da yaptılar, diğer illerde yaptılar. Tamam, biz bunlardan kurtulduk, artık bu iş rahata erdi derken en son geçen hafta içerisinde önümüzdeki haftaya ilgilendiren, yani pazartesi ve cumaya kadarki süreci ilgilendiren Adana'da kırk bir öğretmen, üstelik de büyük bir çoğunluğu kadın öğretmen arkadaşımız, e, filyasyon ekiplerinde görevlendirilme resen bakın zorla çağrı merkezlerinde görevlendirme kararı almışlar.
Hı hı. Hı hı.
Biz ısrarla söylüyoruz. Yine aynı Adana'da temel kodlamayla on altı öğretmen valilik kararıyla bir arada yüz yüze kurs ve seminer görevine alınmak isteniyor.
Evet. Hı hı.
Biz bakın bu süreçte ya bu pandemi herkese bulaşıyor, uzaktana geçiniz ya da doğru kararları alınız. Yani Adana Valiliğini ve Adana Milli Eğitim Müdürlüğü'nde bu noktada bir kez daha uyarıyoruz.
Evet. Evet.
Öğretmenlerimizi ve eğitim çalışanlarımızı ne zorla ne de yüz yüze yakın temas gelecek duruma getirmemeleri, yapmak istiyorlarsa da bunu uzaktan yapmaları konusunda da biz bir kez daha kendilerini uyarıyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Yıldırım aktardığınız bilgiler için.